Sabaha kadar uyumadın. Bir kahve iç bari.
Çok sağ olun. Ama zahmet etmişsiniz.
Ya öyle kahveyle olacak iş değil aslında ama iyice dinlenmen gerek.
Baran'ın bir gözlerini açsın da dinlenirim ben yine. Hem iyiyim. Gerçekten. Çınar nasıl bu arada? Aklım onda kaldı. Aslında sen gidip Çınar'la ilgilensen ya.
Ama benim de aklım sende kalır. Bir şey yiyip içtiğin bile yok.
Ben iyiyim. Gerçekten bak. Çınar'ı biliyorsun. Çok üzülmüştür şimdi.
Tamam. Haklısın. Baran amcam iyi mi diye sorup duruyor zaten.
İyi de. Her şey yoluna girdi de.
Tamam, sen de kendine dikkat et.
Sağ ol.
Eline sağlık halacığım.
Afiyet olsun oğlum. Oğlum, Baran nasıl? İyi mi?
İyi halacığım iyi. İnşallah bugün kendine gelecek.
Ay hadi inşallah. Çok dualar ettim onun için.
Sağ olasın halacığım. Bizimki ne alemde? Hazırlanıyor mu?
Giydirdim, süsledim. Hazırdı ama.
İpek! Hadi kızım geç kalıyoruz.
Geldim.
Babasının prensesi. Mua. Oo İpek Hanım. Tokanız yakıyor yeni mi yoksa?
Ayşe ablanın hediyesi. Ben aslında Ayşe ablayı çok sevmiştim baba. Ama o bizi sevmemiş galiba.
Olur mu hiç öyle şey güzel kızım? O da seni sevmiş. Hem bak ne güzel hediyeler almış.
O zaman niye bıraktı işi?
Hala az para mı verdin yoksa? Daha iyi bir iş mi buldu acaba?
Aa, üstüme iyilik, sağlık. Niye az para vereyim? Hakkı neyse onu verdim ayol.
Neden bıraktı o zaman işi?
Demek ki önemli bir işi çıktı prensesim. Ailesiyle ilgili olabilir, başka bir şey olabilir. Biz bunu bilemeyiz ki.
Sen bir konuşsan.
Ne konuşayım boncuğum?
İşlerini bitir hemen gel de. Seni bekliyoruz de.
Gel bakayım.
Oğlum.
Çok korktum baba.
Gel oğlum gel. Gel.
Kapatma gözünü, sakın kapatma.
Korkma, korkma, korkma.
Sen de Baran amcayı hep korursun değil mi?
Sen neden hala buradasın Tarık?
Ne yapayım anne? Ha? Yaptığım her şeyin ucu bize dokunuyor. Görmüyor musun?
Nihat ayağa kalkarsa sen o zaman gör ucu bucağı.
Nihat'ın durumuyla ilgili bilgi aldım. Merak etme. Uyanması imkansız. Doktorlar her an ölebilir dedi. Onu yapacak hiçbir şey yok.
Baran için var ama. Baran kendine gelip bu işin peşine düşmeden yarım bıraktığın işi tamamlaman gerek. Baran'ı öldüreceksin. Nihat'ın beceremediği işi sen tamamlayacaksın.
Baran'ım, ne olursun aç gözlerini artık. Ey aşk. Şimdi kim bana uçmayı öğretecek? Uçmayı, pervane olmayı kim söyleyecek? Yabancısı olduğum kelimelerin sözlüklerini kim söyleyecek? Sözlerin büyüsü vardır derler. Büyülendim. Her sabah yüreğimde bir sözün sesiyle uyanıyorum ben. Ey aşk! Ey ateş parçası! Ey kor! Ey en zor bilmece! Kayboldum ben bu kelimelerin dehlizlerinde. Ey gardiyanım! Ey aynı dertten muzdarip hücre arkadaşım! Şimdi yaslasam başını omzuna. Öğretir misin bana bu kelimelerin anlamını? Büyülenir miyiz?
Baran, ben dayanamıyorum seni böyle görmeye. Ne olur aç gözlerini. Benim için bak, bizim için lütfen. Lütfen Baran, ben dayanamam seni böyle görmeye, ne olur. Hadi canım sevdiğim, ne olur aç gözlerini.
Gelsene.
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 Hadi sevgilim, seni bekliyoruz.
Gel.